Kankilerim selamlar. Yepyeni bir Blade bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şöyle White Knight'lar attı. Sunucunun etkinliği. Bir de yanımızda bir Princess Mia var. Dur hacım. Bunu bize saplayabilirler, karşı atabilirler. O yüzden bir elimi çabuk tutmayı deneyeceğim. Bir bakalım nasıl yapacağız. Vallahi inşallah kesilir. Kesilmezse yapacak bir şey yok hacım. Elimden gelenin en iyisini yapacağım. Dur bakalım. K S yemeden şöyle bir şunu alalım. Bak deli gibi kesiyorlar. Şöyle yapıştıralım şu arkadaşa. Dur abi. Şunu da şuradan bastık mı? Ne derler? Şunu da şöyle şöyle şöyle. Heh. Hadi Hacivat. Yapıştır. Hadi bismillah. Gel oğlum. K S yemeyiz inşallah. Bakalım. Oyunda aşırı derecede lag var. Girenlere hata verip duruyor. Ya muhtemelen adam şu an şu ihtimalle gelmezse K S falan yemeyiz. Bakalım bize kaç X P verecek. Benim X P'm kaç hiç bilmiyorum. Princess Maya daha çok X P verir. Abi inanılmaz derecede lag var bu arada. Bunlar Snowflake etkinliğinden çıkan unikler arkadaşlar. Bunlar şey, et, şey, elite çıkartmaz. Çok büyük sıkıntılar çıkartmaz. Genelde durur, vurmaz. Nasıl oluyorsa vuruyor şu an. Şöyle. Ama K S'ye çok gelen olur. İnanılmaz K S atarlar. Şu... Dur oğlum dur. Çok lag var ya. Kıpırdamıyor. Neden kıpırdamıyor? İnanın anlamıyorum ya. Hadi oğlum. Oy, kritlere bak, kritlere bak. Gel hacı abi, kritlere gel. Şöyle. Şunu at hele ya. Şu aradaki lavuk ölsün bir. Şunu at. Abo. Lag'tan var ya kıpırdamıyor, kıpırdamıyor. Heh, şöyle indirdik. Abi X P'si kaçmış bir bakayım karakterin. on beş. Şu an şey yok. iki saatlik X P yok. Aramızda da bir level farkı var. Güzel bir level farkı. Şöyle bir iki saatlik X P'lerden bir tanesini açayım ben. Böyle bize bir level aldırsın bu acıvat. Bakalım kaç X P verecekmiş bize. Zaten onlar oyun veriyor. Açabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Çok da bu levellerde aslında ihtiyacımız yok da ben bir fantazi deneyeyim dedim. Hadi lan. Bunlardan unik bölgelerini atıyor arkadaşlar White Knight'ları. Dediğim gibi bu Snowflake etkinliğinin unikleri. Unik bölgelerini atar genelde. Her unik bölgesine bir tane atar. Princess'i arada yanlarına serpiştiriyor. Oyun aşırı aktif. Her an her şey olabilir. K S de yiyebiliriz. Vallahi içimizden de geçebilirler.
Çünkü adamların hepsi yüksek level. Ben kaldım burada supplemento gibi. Sıfırdan yaptığımız için acımazlar bize valla. Ama petime bak kardeşim. Petime bak. Bak. Bu etkinlik gene dandik. Benim pek hoşuma gitmiyor. Dur. Oy oy. Şu bir tane pet var arkadaşın, onu satalım. Haydi abi. Laksız bir ortam, laksız bir hayal, sunucu hayal ettik. Başımıza gelmeyen kalmadı anasını satayım. beş gün oyuna giremedik. Hadi. Bir de Princess'e bir göz koyacağım bakalım nasıl olacak. Vur oğlum. Ha gel bu adamı anlat şimdi. Ne derler ona. Şöyle. Bir de ticaret yapalım kardeşim. Arada para lazım. Uçar yoksa dönmez. Vur. İnşallah bugün öleceksin ya. Hadi Blade kesmek tam bir ızdırap hacı dayı. Yemin ediyorum var ya. Adamı kan revan içine döndürüyor. Hadi lan. Bizim levelimiz buna yetiyor kardeş. İn aşağı lan. Yat lan aşağı. Lavuk. Aynı şeye benzemiyor mu lan? Neydi lan o? Kadıköy Boğası. He, Kadıköy Boğası'na benziyor bak. Hadi. Oy. Abi skill animasyonları felaket ya. Buzu yedik. İnşallah şeyimiz bitmez. Varmış iyi bari. Benim pet de iyi kaptırıyor ya acı. Bak bak bak. Ya hatırlamıyorum ki abi. Kırmızı bir kuştu ya. Evet diyeyim be. Ops. Opsiyonel. Vur oğlum. Hadi lan. Ölüyor. Vallahi ölüyor. İçler acısı ama ölüyor. Şöyle. Şey prenses, prenses çok daha uzun sürer bu arada. Prenses bundan güçlü. Daha fazla X P de verir. Bundan da güçlü.
Ya kardeş bir dur ya. Aldık seni. Bir daha bir daha bir daha oğlum. Çok iyi. Helal olsun sana. Vallahi helal, felaket keyifli hacım. Yemin ediyorum mükemmel keyifli. Oy. İndir aşağı, yat aşağı. Kaç X P verdi bu lavuk? Bakayım. Oha, on beş X P verdi. Dur şimdi şeyi de alalım. Prensesi de alalım. Prenses nereye gitti? Heh, prensesi alalım bir. Neredesin lan? E, buradaydın. Heh. Lavuk burada arkadaş. Şimdi şu lavuğu da bir alalım. Gel oğlum. Hadi lan. Ne oldu? Buz olduk. Prenses uzun sürer. Dediğim gibi. Prenses biraz güçlü. Hadi oğlum. Prensese bizi kaseye indirirler mi indirirler acı. Şöyle bir tane alan skill'i olsa adam gibi. Blade tadından yenmez. Hadi lan. Öyle bunu bir bota atayım ben bana. Vay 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 yapıp duracak bu. Şöyle bir bota sal bunu. Şöyle hadi oğlum. Kanka vuracaksın mı? Hadi lan. Kardeşim şu elitelerinizi şurada bırakmayın be. Öldürün be. Sonra başımıza bela oluyorlar. Şunu da bir kapatayım. Haydi bismillah. Da bismillah dedik de dur be. Bir dur be. Bir bismillah dedik. Hadi oğlum. Ops. Opsiyonel. Severiz.
Hadi oğlum. İndir onu. Abi Blade ölmez. Bak ben bunu bilirim. Blade mümkün değil, ölmüyor kardeşim. Bana mısın demiyor. Blade'i öldürmek ne bileyim namağlup gibi bir şey oluyor. Ama Blade de öldüremiyor. İşte sıkıntı orada. Bak Blade'i alacaksın kardeşim. P T'nin önüne koyacaksın kale savaşında. Bütün her şeyi alacak üstüne. Başka türlü hiç bu karakter adam kolay kolay adam öldüremez. Ya mümkün değil, vurmuyor çünkü abi. Damage'i çok az. Aşırı az. Ha yüz otuzda ooo fena fena. yüz otuzda var ya mükemmel oluyor. Benim bir tane yüz otuz level vardı. Harikaydı abi ya. Bu böyle herhalde bir yıl sürer. İnşallah. <laughs> Çok uzun sürer ha bu. Böyle bu vurur vurur, ben uyurum burada bilgisayar başında. Hadi oğlum. Vallahi Allah sabır versin diyor. Ben bazen YouTube'da şey atıyorum. Pardon. Oyunda bir global atıyorum işte YouTube için. Millet bana diyor Allah sabır versin. Hakikaten Allah sabır versin. Ölmüyor amına. Yani bu sürekli zevkli vurması lazım bunun. Şey olaydı. Şu etkinlikleri açaydım belki bir tane Zerk Scroll düşerdi. Gerçi şey gelecek hacım. Lucky Box etkinliği gelecek. O etkinlikte çok sağlam Zerk Scroll toplarız abi. Felaket Zerk Scroll toplarız. İnşallah bu yıl ölür bu ya. Bakalım. Allah büyük. Vur ulan. Kanka ben ne yapayım biliyor musun? Kaydı burada durdurayım. Sen de <laughs> yoksa bu var ya ben bir saat burada bekleyeceğim. Bir saat boyunca sen de izleme benimle beraber. Kaydı durdurayım. Level alınca geleyim. Allah'a şükürler olsun ki adam geldi. iki üç tane vurdu. Tam dibinde geldi. Bu da gitmiyor. <laughs> Vallahi hacım inşallah ben de. Dur vurma dur. Şimdi adama adama yazar. Heh gitti. Sağ olsun kardeşim benim bir yardımcı oldu. Yoksa ölmeyecek abi. Hops. Şöyle köşeden köşeye. Abi tam tamına bir saat uğraştım. Bak bir saat. Bir saat boyunca bir türlü ölmedi hacı. Şunu da alalım. Kaç X P verdi bu lavuk? Bakalım. Vermemiş.
Şimdi tam tamına bir saat boyunca uğraştım. Adam geldi tam yüzde on muydu, yüzde beş miydi neydi? Az bir şey yardımcı oldu. Yemin ediyorum adam yardımcı olmasa bir saat daha falan uğraşırdım. Ama sonuç olarak kestik kardeşim. Allah razı olsun, sevenlerimiz var. Gariban adam yardım etti bize. Şimdi şöyle ne yapalım? Gidelim bakalım, bir tane daha varsa bir tane daha indirelim. Şuralarda bir yerde illaki olacak. Hatırlıyorum yani. Bir dakika baba. White Knight temizleriz. Ha bak, White Knight bir tane daha var. Şunu da bir öldürelim abi. Gel bir lan. Hayırdır? Aha prenses. Yok abi, prenses topuna girmeyeceğim. Prenses adamı bitiriyor. Sıkıntı yapıyor. White Knight temizdir hacım. Kimse gelmeden. Kimse görmeden. Şöyle indir bindir indir bindir indir bindir. At bir yatır at yatır at görelim. Ops. Hadi oğlum. Abi şey White Knight temiz, taze, sade. Ölmüyor be. Hadi oğlum. Yemin ederim diyecek hiçbir şeyim yok. Şöyle şuradan iki üç tane daha vur oğlum, hadi canım. Çok güzel animasyonları var ya. Vallahi billahi. Allah razı olsun, adam gelmese perişandık. Şöyle. <clears throat> Mis gibi takılıyoruz kardeşim. Hadi lan. Öl lan. Oğlum bu çok güzel koyuyor ya. Vallahi billahi. Bak bak bak. Hadi kardeşim, hadi kardeşim. Bir de setim bu degrenin seti değil. Onu da yapacağım. Devil bitti herhalde. Ondan böyle yavaşladı bu. Ha, yenisi açılmış. Düşün bak, Devil'in yenisi açıldı hacım. kırk dakikadır uğraşıyorum. Şöyle şunu da basalım. Aksiyon versin bize biraz. Ama ben bu işi beğenmedim çünkü hızlı level verecek. Ben hızlı level almak istemiyorum. Hadi lan.
Vur oğlum. Şunları da vurayım ya. Yazık olmasın. Şöyle vur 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 vur. Şöyle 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 şöyle. Vur, vur kardeşim vur. Karakter çok yakışıklı oldu ya. Ops. Şunu da alalım. Kardeşim videoyu burada bitirelim. Hadi. Hadi lan. Yemin ediyorum arada sırada bir tane yani bir değişiklik yapıp şuna bir tane alan sikti. Aha! Tebrikler diyor vallahi yüzde yirmi şey vermeye başladı. Freze etkinliği. Çok iyi. Bu arada diyorlardı ki işte White Knight'tan ne çıkar, Princess'ten ne çıkar. Baş çıkıyor arkadaşlar. Boş. Tırt. Bir bok çıktığı yok. Yok G M kutusuymuş. Bilmem neymiş. Hani görmedik. Hani nerede? Hadi lan. Temiz. Unik bölgelerinde çıkıyor arkadaşlar prensesler bu arada, haberiniz olsun. E, ha, M'ye bas. Burada çıkar, burada çıkar, burada çıkar. Burada çıkar, burada çıkar. Burada bir tane çıkar, burada çıkar. Burada da çıkar. Uratçı noktaların hepsinde çıkar. T G'de de böyle, böyle, böyle. Bildiğin unik noktalarında çıkıyor işte. Hadi oğlum. Öl artık. Çok bize sıkıntı çıkardın. Şöyle. yirmi X P veriyor ya. Nereden baksan yirmi X P veriyor. Acı. Ops. Elimdeki sun. Kalkanım sun. Oo. Ghost Rider ha. Beyaz Kral. Severiz. Yalnız burada bir kral var kardeş. Bak şimdi. Fırlatmamı ye. Ops. Skill'lere bir düzen vereceğim. Fazla ilgilenemedim. Oo. Hadi lan. Öl artık. Kritikal de çakıyoruz. Hmm, mis. Hadi kardeşim, hadi kardeşim. Öl artık. Hadi Cabbar. Kral öldü. Hadi lan.
Şu arkadaki lavuk bir ölürse inşallah. Elitelerinizi pisliğinizi bırakmayın kardeşim, bu nedir ya? Hadi. Çok kral ve espri yapacağım şimdi. Öldü. Kral öldü. Yaşasın yeni kral kardeşim. Mis. Bakayım. Bak hiçbir şey çıkmadı. Baş çıktı, gördün mü? Neyse kankilerim, izlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet. Sağ olun, var olun. Takip edin, abone olun. Görüşürüz.